Selam sevgili dostlar. on yedi günlük kapanmanın ilk gününden herkese selamlar. Bu on yedi günlük kapanma, kısıtlama, bunu, bu pandemiyi fırsata nasıl bulunduğumuz mekanlarda fırsata nasıl dönüştürürüz'e bakalım. Mümkün olduğunca sevgi enerjimizi yüksek tutalım. Kendi bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya çalışalım. Bunun için de olmazsa olmaz nefes, nefes, nefes. Sevgili dostlar, şimdi güzel bir çalışma örneği sunacağım. Kendi sesimden olacak. Nefesle ilgili güzel bir meditasyon çalışması olacak. Bunu yaparken de kulaklığınızı takın, sessiz ve sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam seçin. Ve o ortamda tamamen gözlerinizi kapatarak benim komutlarımla birlikte belli bir süre doğru nefes çalışması yaptıktan sonra gerisini de siz kendi kontrolünüzle devam edeceksiniz. Hadi başlayalım. Bu arada isteyenler müzik ilavesinde yararlanabilir. Nasıl arzu ediyorsanız. Gözlerimizi kapatalım. Dik bir vaziyette oturuyoruz. Gözler kapalı. İlk önce bulunduğumuz ortamı kabul edelim. Onunla bir bütünleşelim ve içselleşelim. Burnumuzdan derin derin ve yavaş yavaş nefes alalım. Almış olduğumuz nefes karnımızdaki diyaframa doğru indi. Orada tutuyoruz. üç saniye kadar tutuyoruz. Ve daha sonra ağzımızdan güçlü bir şekilde veriyoruz. Aynen sevgili dostlar. Şimdi al nefesini. Burnundan al nefesini, al nefesini, al nefesini. Karnında tut nefesini, tut nefesini, tut nefesini, tut. Ve şimdi ağzından bırak. Tekrardan. Yavaş ve sakince, acele etmeden. Burnundan al nefesini. Burnundan al nefesini, al nefesini, al. Tut karnında, tut karnında, tut karnında. Ve şimdi ağzından bırak.
Tekrardan derin derin ve yavaş yavaş nefes al. Al nefesini, al nefesini, al nefesini. Tut nefesini, tut nefesini, tut ve şimdi bırak. Tekrardan derin derin ve yavaş yavaş nefes al. Al nefesini, al nefesini, al nefesini, tut nefesini, tut nefesini, tut ve şimdi bırak. Tekrardan derin derin ve yavaş yavaş nefes al. Al nefesini. Nefesini alırken ve verirken takip et. Nefesini izle. Nefes almak güvenlidir. Bu arada serbest bir şekilde derin derin ve yavaş yavaş nefes alma egzersizine devam ediyorsun. Ve beni de dinle. Kulaklarını kabart ve sadece beni dinle. Beni dinlerken nefesini alırken ve verirken sadece takip et ve izle. Nefes almak güvenlidir. Nefes almak rahatlatır, gevşetir. Nefes almak zindelik verir, canlılık katar. Nefes almak hücrelerin gelişimine büyük bir katkı sağlar. Nefesle beraber değişirsin, dönüşürsün. Niyetin hangi yöndeyse o yöne doğru büyük bir değişim ve dönüşüm başlar. Rahatla, rahatla ve gevşe. Rahatla, rahatla ve gevşe. Gevşe. Nefes almaya devam et. Nefes aldıkça daha çok özgürleşirsin. Rahatlarsın. Zinde kalırsın. Nefes almak güvenlidir. Nefes almak güvenlidir. Devam et. Nefes alıp vermeye devam et. Nefes alıp verdikçe bedenin rahatlar ve gevşer. Gevşer ve rahatlar. Tamamen beden gevşediğinde, içinde huzuru ve huşuyu yakaladığında artık bedenin doğru nefesle tanışmış demektir. Şifalar olsun. Farklı ve başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.